Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda size sayma ve permütasyon konusunun mantığını anlatacağım. Hadi hemen başlayalım. Sayma dediğimiz şey iki şekilde yapılabilir. Birincisi toplama yoluyla sayma. Nedir bu? Hızlıca tanımını okuyalım. Ayrık iki işlemden birincisi A farklı yolla, ikincisi B farklı yolla yapılıyorsa bu işlemlerden birincisi veya ikincisi A artı B farklı yolla yapılabilir. Basit bir ifadeyle, çok karmaşık bir şey değil. Örnekten hemen anlaşılabilir. 5 pantolon ve 8 gömlek arasından bir pantolon veya bir gömleği kaç farklı şekilde seçilebilir? Aslında burada tüm durum nedir? Önünüzde 5 artı 8'den toplam 13 tane malzeme var. Bu 13 malzemeden bir tanesini getir diyorum size. Kaç tane şansın var elinde? 13. Direkt topluyorsunuz değil mi? Tamamen aynı mantık. Örneğin çarpma yoluyla saymaya bakalım. İki işlemden birincisi A farklı yolla, ikincisi birinci işleme bağlı olmak şartıyla B farklı yolla yapılabiliyorsa bu işlemlerden birincisi ve ikincisi A çarpı B farklı yolla yapılabilir. Yine örneklerden anlayalım hızlıca. Birbirinden farklı 3 tişört ve 5 pantolon arasından bir tişört ve bir pantolon kaç farklı şekilde giyilebilir? Arkadaşlar 3 tane tişörtünüz var. Tişört 1, tişört 2, tişört 3. 5 tane de pantolonunuz var. Pantolon 1, pantolon 2, pantolon 3, işte pantolon 4, pantolon 5. Ben size diyorum ki bana bir tişört ve bir pantolon getir ama kaç farklı şekilde getirebilirsin? Örneğin T1'i seçtin. Bu seçeceğim bir tane tişört için yanına kaç tane farklı pantolon seçebilirsin? Kaç hakkın var? 5 tane değil mi? İşte seçeceğin her bir tişört için 5 tane hakkın varsa seçebileceğin kaç tane tişört var? 3. 3 tanesi için 3 çarpı 5'ten 15 farklı seçim yapma hakkın olabilir. İşte biz buna çarpma yoluyla sayma diyoruz. Basit. 7 farklı fizik kitabı ile 4 farklı matematik kitabı arasından bir fizik ve bir matematik kitabı seçeceksin. Kaç farklı şekilde seçersin? Seçeceğim her fizik kitabı için 7 tane fizik kitabı arasından seçeceğim her fizik kitabı için yanına 4 tane matematik kitabından bir tanesini seçebilirim. 7 kere 4 28, çarpma yoluyla sayma işte bu. Örneğin 3 farklı mektup var. 5 farklı posta kutusuna kaç farklı şekilde atılabilir? Burada olayınız şu. Elinizdeki mektuplar var. Şimdi aldınız elinize birinci mektubu. Karşınızda kaç şansınız var? 5. O zaman ilk mektubu attım. 5 farklı hakkım var. İkinci mektup yine 5 tane hakkım var. Şart yok çünkü. Üçüncü mektup için de 5 tane hakkım var. 5'inden 5 posta kutusundan birini seçebilirsin. O yüzden cevabım 5'in kübünden 125 olur. Ancak bir şart koyarsa, örneğin aynı kutuya birden fazla mektup atılmamak şartıyla kaç farklı şekilde atılabilir derse, şimdi ilk mektubu aldın eline, karşında 5 farklı posta kutusu var. 5'inden birini seçebilirsin. Ama ikincide artık o posta kutularından biri dolduğu için ikinci mektubu bir posta kutusuna atamayacaksın. Yani önünde 4 tane seçeneğin var. Üçüncü mektup içinse artık 2 posta kutusu dolu 3 tane seçeneğin var. 5 çarpı 4 çarpı 3'ten cevabın 60 olacaktır.
Peki başka nasıl çeşitlendirebiliriz bu soruları? Hızlıca bakalım. 14 kişilik bir ekipten bir başkan, bir de başkan yardımcısı kaç farklı şekilde seçilebilir? Hadi seçelim. Başkanı seçeceğiz. 14 farklı şu anda bizim şeyimiz var, talibimiz var. 14 farklı seçim yapabiliriz ama yanına bir başkan yardımcısı seçeceksek artık başkan belli, geri kaldı 13 kişi. O zaman yanına seçebileceğimiz seçenek sayısı 13, 14 çarpı 13 gelecektir. Çarpalım. Hızlıca çarparsak 42, 14 ne olacak? 182 farklı seçim yapabiliriz. Şimdi 6 kişinin katıldığı bir sınav başarı yönünden kaç farklı şekilde sonuçlanabilir? Hemen olayı düşünün. Başarı yönünden neyimiz var? Ya başarılı olursun ya başarısız. Yani bir kişi için iki farklı durum var. Ya başarılı olabilir ya başarısız. Örneğin ilk kişimiz için iki seçenekten biri gerçekleşti. Başarı ve başarısızlık. O zaman ikinci kişi için de aynı durum gerçekleşecek. Üçüncü kişi için de, dördüncü kişi için de, beşinci kişi için de, altıncı kişi için de. O zaman benim toplamda oluşturabileceğim sonuç sayısı 2 üzeri 6'dan ne olacak? 64 olacak. Yani şöyle söyleyeyim. Biri başarılı oldu, biri başarısız oldu. Diğerleri başarılı oldu. İşte bu bir seçenek örneğin. Biri başarılı, ikisi başarısız, diğerleri başarılı oldu. İşte ben bunu böyle böyle 64 farklı şekilde yazabilirim diyorum. Bir sonraki soruda 10 soruluk bir test sınavının her sorusunda biri doğru dördü yanlış olmak üzere 5 cevap seçeneği vardır. Peki bu testin cevap anahtarı kaç farklı şekilde hazırlanabilir? Peki 10 soruluk bir testiniz var. Cevap anahtarını kafanıza göre hazırlayacaksınız. İlk soruda o zaman doğru şıkkı koyabileceğiniz kaç hakkınız var? 5. Doğru mu? İkinci soruda doğru şıkkı koyabileceğiniz kaç hakkınız var? 5. Üçüncü soruda yine 5. Bu böyle gidecek ta ki 10. soruya kadar. Yani cevabınız 5 üzeri 10 olacak. Arda arda gelen herhangi iki sorunun cevabı aynı olmamak koşuluyla. Şimdi ilk soruya geldim. Ben doğruyu hangisini yerleştireyim diye soruyorum. A'ya mı, B'ye mi, C'ye mi, D'ye mi, E'ye mi? Yani 5 hakkım var benim burada. Ama ikinci soruda, örneğin ilk soruda A'ya koydum doğruyu. O zaman ikinci soruda A'yı kullanamam. Yani geriye 4 hakkım kaldı. O yüzden ikinci soruda doğru cevabı koyabileceğim şık sayısı 4. Şimdi üçüncü soru, mesela ikinci soruda da B'yi kullandım diyelim. Şimdi üçüncü soruda yine koyacağım. Bu sefer A boşa çıktı değil mi? Çünkü bir öncekiyle aynı olmasın diyor. Yani yine 4 tane hakkım olacak. A, C, D, E gibi. O yüzden bundan sonra tüm koyabileceğim, seçebileceğim şık sayısı 4 olacak. Ta ki nereye kadar? 10.ya kadar. Tabii burada kaç tane 4 yazmış oldum? 9 tane. Yani benim cevabım 5 çarpı 4 üzeri 9 olacak.
Bir sonraki soruya bakalım. 10 katlı bir binanın her bir katı sarı, mavi, turuncu veya yeşil renge boyanacaktır. Yani burada renkler önemli değil, rengin adedi önemli. 4 tane rengin var senin. Bunu yaz bir köşeye. Ard arda gelen, işte önemli kısım burası. Ard arda gelen 3 kattan herhangi ikisinin rengi aynı olmayacak. Peki koşuluyla bina kaç farklı şekilde boyanabilir? Şimdi ilk katı boyayacaksın, sıkıntı yok. 4 rengin 4'ünü de kullanabilirsin. İkinci katı boyayacaksın. Artık ilk kattaki rengi kullanamayacağın için 3 renk hakkın kaldı. Üçüncü katı boyayacaksın. Şimdi arda arda gelen 3 kattan herhangi ikisi aynı renkte olmayacak dediği için şuradaki iki rengi kullanamayacaksın kullandığın. O yüzden geriye 2 rengin kaldı. Güzel. Şimdi dördüncü katı kullanırsan artık birinci katta kullandığın renk kullanıma açık. Yani yine burada iki tane rengi kullanamayacaksın. Dördüncü katta da yine geriye iki renk kalıyor. Aynı şekilde bir sonraki katta da yine buradaki iki rengi kullanamayacağın için yine iki renk kalıyor. Demek ki buradan sonra 2 2 diye gidecek. Kaç katlıydı bu bina? 10 katlı. Yani şöyle olacak. Şurası 4 çarpı 3'ten 12 çarpı kaç tane ikimiz var bizim? Geri kalan 8 katın ikisi var. 2 üzeri 8 diyebilirsiniz. Şimdi yukarıdaki şekle göre A'dan C'ye kaç farklı yolla gidilebilir diyor. <clears throat> B'ye uğrayacaksın tabi. A'dan B'ye ben 4 farklı yoldan gidebilirim. Sonra gittiğim bu her yol için, buradan seçtiğim her yol için burada 3 farklı yol seçme hakkım olacak. 4 çarpı 3'ten 12. Şimdi peki başka ne diyor bana? A'dan C'ye giderken kullanılan yollar bir daha kullanılmamak koşuluyla kaç farklı şekilde gidilip dönülebilir? Hadi bakalım A'dan C'ye gidelim. A'dan B'ye 4 yol seçtim çarpı. B'den C'ye 3 yol seçtim. Şimdi geri dönüyorum ama giderken kullanılan yollar bir daha kullanılmamak koşuluyla diyor. Yani örneğin şunla şu ikisini seçmiş olayım. Dönüşte bunu kullanamayacağım. 2 yol hakkım kaldı. B'den de şunu kullanamayacağım. 3 yol hakkım kaldı diyorum. 12 çarpı 2 kere 3 6'dan cevabınız 72 olacaktır. Peki başka neler yapabiliriz bu mantıkla çarpma yoluyla saymada bakalım. 0, 1, 2, 3, 4, 5 elemanı olan bir küme veriliyor ve bu kümenin elemanıyla 3 basamaklı bir kaç farklı sayı oluşturulabilir diyor. 3 basamaklı sayımızı çiziyorsunuz önce. Arkadaşlar 3 basamaklı sayı oluşturacaksınız. Koşul yok. Bunları istediğiniz kadar kullanabilirsiniz diyor. 3 basamaklı olduğu için başa 0 gelmez. 0'ı kapattınız. Buraya kaç tane rakam kullanabiliyorsun? 5 tane. Ama burada artık 0'ı kullanabileceğin için 6'sını da buraya da yazarım. Buraya da 6'sını yazabilirim. 6 kere 6 36 çarpı 5'ten 180 tane sayı yazma hakkım var.
Peki bize rakamları farklı derse, yine en baştan başlıyorsunuz. 0 olayını kapattınız, 5 tane yazdınız. Şimdi bu 5'inden birini kullandınız artık. İptal. Örneğin diyelim ki şu 5'i kullandınız ama bu sefer 0'ı kullanma hakkınız var. Bu açıkta. Yani yine 5 tane sayı yazabiliyorsunuz buraya. Şimdi burada iki basamağı doldurdunuz. 6 sayınız vardı. İkisi gitti. 4 tane sayı kaldı. Geriye kalan boşluğa da bu 4 sayıdan birini seçip yazabilirsiniz. Buradan da çarparsanız 100 tane farklı sayı yazma hakkınız var. Şimdi rakamları farklı kaç farklı çift sayı? Bakın koşul var. Önce benim size tavsiyem koşul veriyorsa soruda önce koşulu yerine yazın. Bakalım neler yazabiliriz. Şimdi kaç farklı çift sayı diyorsa bir sayının çift sayı olması için son hanesinin çift olması lazım. Yani benim buraya yazabileceğim sayılar 0, 2 ve 4. Ancak bunlardan bir tanesini aynı zamanda başa da yazamıyorsunuz 0'ı. Şimdi 0 hem burada hem burada ilintili olduğu için, iki yerle ilintili olduğu için 0'ı ayrı inceleyeceksiniz. 2 ile 4'ü ayrı inceleyeceksiniz. Anlaştık mı? Şöyle yapacaksınız yani 1. Şuraya da 2'yi yapalım hızlıca, sonra uğraşmayalım. 1. Diyeceksiniz ki son basamak 0 ise yani burada bir tane sayı yazdım. O zaman 0 yazdınız, rakamlar farklı dediği için geriye 5 tanesini buraya yazabilirsiniz. Bir tane daha kullanırsanız 4 tanesini de buraya yazabilirsiniz. 5 kere 4'ten 20 tane sayı son basamağı 0 olan yazabilirsin. Bir sonrakinde de 2 ile 4'ü deneyeceksin. Yani ya 2 ya 4 gelebilir buraya. Yani 2 tane sayıdan birini yazdın. Şimdi bu iki sayıdan birini buraya yazdın. Başa bir de 0 gelemiyor. Geriye 4 tane sayı kaldı. Buraya 4 tane sayıyı seçtin. Şimdi bir tane sayı buraya kullandın. Bir tane sayı buraya kullandın. 6 elemanlı bir kümeden kaldı mı sana geriye 4 tane. O 4'ü de buraya seçebilirsin. O zaman kaç tane sayı oluşturabilirmişim? 4 çarpı 4 16, 16 ile 2'yi çarptım. 32 sayı da burada var. Toplarsanız 52 tane sayı, rakamları farklı çift sayı olarak 52 tane sayı oluşturabilirsin. Peki 300'den büyük kaç farklı sayı oluşturulur diyor. Ne dedik? Önce koşulu yazın. Bakın rakamları farklı demiyor. Dikkatinizi çekerim. 300'den büyük diyor. Buradaki sayıların 300'den büyük olması için ilk basamağının 3, 4 ve 5 olması lazım. Yani buraya 3 tane sayı oturttum. Peki rakamları farklı demediği için geriye kalan boşluklara da 6'şer tane sayıyı yazabilirim. Ne olacak burada? 6 kere 6 36, 3 ile çarparsam 108 tane sayı yazdım. Ancak burada şöyle bir şey var. Rakamları farklı demediği için sizin burada oluşturduğunuz sayılardan bir tanesi 300. Ve bu 300 300'den büyük değil. O yüzden buradaki bir tane sayıyı çıkartıyorsunuz. Çıkardığınız sayı 300. Yani geriye 107 tane sayınız kalıyor. Buna dikkat edin.
Peki devam edelim. Başka ne istiyor? 300'den büyük rakamları farklı kaç farklı çift sayı? Zorluyor. Bakalım. Önce koşullara bakalım. 300'den büyük diyor. Bir de rakamları farklı dediği için kafam rahat. Güzel. 300'den büyük dediği için 3, 4, 5 gelebilir diyorum. Ve çift sayı çift olması için 0, 2 ve 4 olmalı diyorum. Bakın şimdi 4 hem burada hem burada var değil mi? O yüzden bunu ayrı inceleyeceksiniz demek oluyor. Anlaştık mı? Hemen açın bu şöyle iki tane durum. Önce 4 durumunu inceleyelim. Eğer son basamak 4 ise, yani buraya bir tane yazdıysan. Şimdi 4'ü burada kullandıysan rakamları farklı dediği için buraya 3 veya 5 yazabilirsin değil mi? 3 veya 5, yani 2 tane sayı kalıyor. Şimdi rakamları farklı dedi. 2 tane basamağı kullandın. Geriye o zaman kaç tane sayım kalacak? 4 tane. Geri kalan 4 sayıyı da buraya yazabilirsin. Buradan 2 çarpı 4'ten 8 sayım var. Şimdi 4 durumunu inceledik. O zaman ne diyeceğim? Son basamak 0 veya 2 olabilir. Son basamak 0 veya 2 olursa ilk basamakta sıkıntı yok. 3, 4, 5 olabilir. Bakın bunların hiçbiri birbirini etkilemiyor. Yani burada son basamak 2. Burada ilk basamakta da 3 tane sayı kullanabiliyorsun. Yine 2 tane sayı burada ilk ve son basamakta kullandığın için ortaya geriye 4 tane kullanabileceğin rakam kaldı veya sayı kaldı. O zaman ne olacak benim burada toplam oluşturabileceğim sayı? 3 kere 4 12, 12 ile 2'yi çarptım. 24 sayı da buradan oluşturabiliyorum. Toplamda 24, 8 daha 32 sayım var. Son bir durum daha inceleyelim. 5 ile bölünebilen rakamları farklı kaç farklı sayı yazılabilir? 5 ile böleceğiz şimdi biz bunları. Hızlıca bir durumu oluşturalım. 5 ile bölünebilmesi için son basamağın ya 0 ya 5 olması lazım. Bu kadar. Ama neyimiz var yine? 0 başta yazılmayacağı için o zaman 5 ile 0 farklı incelenmeli diyorum. Hemen şuraya bir son basamak 0 ise diye açıyorum. Bir de son basamak 5 ise diye açıyorum. Son basamak 0'ı koydum. Yani bir tane sayıyı buraya koydum. Rakamları farklı diyor. Dikkat edin. O zaman geri kalan 5 tanesini buraya yazdım. Bir tane de buraya kullanırsam 4 tanesini de buraya yazdım. Buradan gelecek sayı 20. Aynı şekilde 5'i buraya koydum. Bir tanesini koydum. Şimdi 5'i kullanamıyorum. İlk basamakta 0 da kullanamıyorum. O zaman buraya 4 tane koydum. Şimdi buraya bir tane ekledim. Geriye 4 sayı kaldı. 0 serbest. Artık 0'ı burada kullanabildiğim için buraya da 4 tane sayı kullanabiliyorum. 4 kere 4'ten burada da 16 tane sayı ürettim. 20, 16 daha toplamda 36 tane sayı üretebiliyorum. Rakamları farklı 5 ile bölünebilen. Şimdi bu bizim saymamız. Temel sorularıyla birlikte böyle. Şimdi permütasyona geçelim hızlıca. Permütasyon nedir ona bakalım. Bizim kafalarımızı karıştıran şey genelde bu oluyor. Permütasyon kombinasyon oluyor. Mantığını bir kez anlarsanız Olasılığa kadar size yardım eder bu konu. Ve basittir de mantığı. Hadi hep beraber görelim. <clears throat> Öncelikle konu anlatımına geçmeden önce arkadaşlar bilin ki permütasyon sıralamadır. Yani görüntüyü ifade eder. Gözünüzün önünde gördüğünüz görüntü değiştiği anda ona siz yeni bir sıralama diyeceksiniz. Yeni bir permütasyon diyeceksiniz. Onu hesaplamalarınıza katacaksınız. Bunu unutmayın. Ama hani ufacık bahsedeyim. Önemli olan bir yerde bulunan topluluksa, görüntüler önemli değilse, orada bulunan kişilerse veya malzemelerse burada seçme önemlidir. Buna da biz kombinasyon diyeceğiz ileride. Permütasyon tanımını yapalım. N tane elemanın R elemanlı farklı dizilişlerinin sayısına, farklı diziliş bakın, farklı diziliş, görüntü önemli, sayısına n'in r'li permütasyonlarının sayısı denir ve P, N, R ile gösterilir. Formülde şu: P n'in r'lisi n faktöriyel, n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyeldir. Yani P5'in ikilisi dedi size. Şu demek, 5 elemanlı bir kümenin 2 elemanlı alt kümelerinin dizilişi kaç farklı şekildedir dedi. O da şu: 5 faktöriyel bölü 5 eksi 2 faktöriyelden 5 faktöriyel bölü 3 faktöriyel. Siz bunu nasıl çözüyorsunuz normalde? 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel bölü 3 faktöriyel deyip şurada sadeleştirme yapıyorsunuz. Farkındaysanız burada sürekli şu alt taraf gidecek. Diğer konularda da gidecek ve geriye 5 çarpı 4 kaldı örneğin. Bu ne demek biliyor musunuz? Artık hızlı yapacağız ya, biz bir yanda da sınav grubuyuz. Hızlı acele edeceğiz ya. Şöyle yapabilirsiniz faktöriyelin tanımını kafanızda. Örneğin örnekle gösteriyorum. 5'ten geriye doğru 2 sayı açacağım mesela. 5, 4. 2 sayı açacağım. Bu benim permütasyonumdur diyeceğim. 5 çarpı 4'ten 20. İşte şu örnekte, şunları da verelim. Sonra örnekte hızlı hızlı yapalım. Bu arada n'in sıfırlı permütasyonu 1'dir. N'in birli permütasyonu n'dir. N'in n'li permütasyonu n faktöriyeldir. Buna az sonra şey de diyeceğiz. İşte n kişi düz bir sırada kaç farklı şekilde sıralanır dersek ona n faktöriyel diyeceğiz. N'in n'li sıralaması diye yan yana sıralamaları hızlıca böyle göstereceğiz. Örneklerden bakalım örneğin P4'ün ikilisi. Ne diyeceğiz buna o zaman hızlıca? 4 çarpı 4'ten geriye doğru 2 tane açtım. 4 çarpı 3 artı 5'ten geriye doğru 3 tane açacağım. 5 çarpı 4 çarpı 3 eksi 6'dan geriye doğru bir tane yani 6. Tamam, 4 kere 3 12 artı 20 ile 3'ü çarptım. 60 eksi 6'dan 72'den 6 çıktı. 66 kalacak. Örneğin şuraya bakalım. N'den geriye doğru 2 tane açın. N çarpı n eksi 1 bitti. Artı 3'ten geriye doğru 2 tane açın. 3 çarpı 2 eşittir 8 çarpı 4'ten geriye doğru 2 tane aç. 4 çarpı 3. Yani burada n çarpı n eksi 1 dediğin şey şurası 8 kere 4 32. 32 ile 3'ü çarparsanız 96. Şurada 6'mız vardı. Attık karşıya eksi 6 yani 90. Bunu hızlıca n kare eksi n diye açmayın. Hızlıca hangi iki ardışık sayının, bu ardışık sayı çünkü çarpımı 90 olur. 9 ile 10. O zaman n dediğiniz 10 olacak ki şurası 9. N'i de bulmuş oluyorsunuz. Mesela Pn artı 3 4 demiş değil mi? Hemen n artı 3'ten geriye doğru 4 tane açalım. N artı 3, n artı 2, birer birer düşüyorum bakın. N artı 1 ve n. 4 tane açtım. Eşittir 72 çarpı n artı 1'den geriye doğru n artı 1 çarpı 2 tane açacağım n. Şimdi şu ikisini sadeleştirebiliyoruz. Tamam. Yine bakın burada ardışık iki sayının çarpımı 72. 72 hangi iki ardışık sayının çarpımı? 9 ile 8. Büyük olan 9, o zaman küçük olan 8. Fark etmez. N buradan bir tanesinden ne gelecek? N artı 2 8 örneğin n dediğiniz şey 6 gelecek. Peki permütasyonun tanımını hızlıca yaptıktan sonra, nasıl kullanıldığını hızlıca gördükten sonra soru çeşitlerine birazcık daha bakalım. Örneğin yine bir küme sorusuyla devam edelim. A kümesi A, B, C, D, E, F kümesinin üçlü permütasyonlarının kaçında, yani üçlü sıralayacaksın bunları, kaçında C yok, E bulunmaz diyor. E bulunmaz diyorsa hiç kafanıza takmayın arkadaşlar. E'yi kümeden atın. Atın E'yi kümeden. Geriye neyiniz kalacak? A, B, C, D, F. Bunların 5 elemanlı bir kümenin üçlü permütasyonlarına bakın. Yani P5'in üçlüsü ne olacak? Bu 5 çarpı 4 çarpı 3'ten 60 tanesinde bulunmaz. Peki kaç tanesinde A bulunur diyor. Ben A şimdi eğer A'nın bulunduğuna odaklanırsanız, örneğin A bulunur ama bu üçlüde nerede bulunur? İlkinde mi bulunur? Sonra diğerlerini sıralayayım. İkincide mi bulunur? Diğerlerini sıralayayım. Üçüncüde mi bulunur? Diğerlerini sıralayayım diye uzun uzun düşüneceğinize şunu yapın. Tüm durumdan istenmeyeni çıkarın. Tüm durum nedir? Tüm kümenin üçlü sıralaması, üçlü permütasyonu. Yani P6'nın üçlüsü. Peki bunda tüm. Peki ne diyeceğim ben bunda? Bulunmayan, A'nın bulunmayanlarını çıkartırsam geriye A'nın bulundukları kalır. Doğru mu? Peki A'nın bulunmadığı kaç tane vardır? Aynı yukarıdaki mantıkla A'yı kapa. Şu geriye sıraladığınız 5 elemanlı kümenin üçlü permütasyonlarını çıkartacaksın. P5'in üçlüsü. 6'nın üçlüsü 6 çarpı 5 çarpı 4 eksi 5'in üçlüsü zaten hesapladık şurada 60. Şurası kaçmış? 20. 6 daha 120 eksi 60'tan cevabınız 60 gelecek. A bulunur, E bulunmaz diyor. E bulunmaz diyorsan E'yi direkt at kümeden. A bu koşulu sağladın. Kafan rahat artık. A bulunur nasıl hesaplıyorduk? Tüm durumdan 1, 2, 3, 4, 5 elemanlı bir kümeden 5'in üçlüsünden bulunmayanı şimdi A'yı at, geriye kalandan 1, 2, 3, 4. 4'ün üçlüsünü çıkart. Böylece 5 çarpı 4 çarpı 3 eksi 4'ün üçlüsü 4'ten geriye doğru 3 tane açıyorum bakın. 60 eksi 4 kere 3 12. 12'den 12 ile 2'yi çarptım. 24. 60'tan 24 çıktı. Sanırım 36 tane bulacaksınız. Şimdi bir diğer sorudan artık yavaş yavaş permütasyonların problemlerine doğru geçiş yapalım. <clears throat> 4 kişi yan yana duran iki koltuğa kaç farklı şekilde sıralanabilir? 4 kişi yan yana duran iki koltuğa kaç farklı şekilde sıralanabilir ona bakacağım. Ne yapacağım? 4 kişi P 4'ün ikilisine bakacağım. Bu kadar. 4 çarpı 3 diyeceğim 12. Bakın buradaki mantık artık çarpma, aslında çarpma yoluyla sayma mantığıyla aynı. Biz hatta sorularımızı çözerken çarpma yoluyla saymaya akacağız birazcık. Çünkü o daha kolay. Diyeceğiz ki örneğin 4 kişi var, yan yana duran iki koltuğa. İlk koltuğa 4 kişi de oturabilir. İkinci koltuğa da ilk koltuğa biri oturduğu için 3 kişi oturabilir diyeceğiz. 4 çarpı 3'ten 12 diyeceğiz. Bunu daha çok kullanacağız. Bu sorularda daha kolay. Örneğin 4 araba yan yana duran 6 boş park yerine kaç farklı şekilde sıralanabilir? İlk araba 6 boş park yerinin 6'sına da girebilir. İkinci araba geriye kalan 5 park yerine, üçüncü araba 4 park yerine, dördüncü arabada ne diyeceğiz? 3 park yerine girebilir deyip buradan hesaplayacağız. Şurası 12, şurası 30, çarparsanız 360 olacak. Yasemin kelimesindeki harflerin yerleri değiştirilerek anlamlı ya da anlamsız 7 harfli kaç kelime yazılabilir? Az önce dediğim şey, hani yan yana şu kadar kişi kaç farklı şekilde sıralanabilir? N'in n'lisi demiştik. Yani P n'in n'lisi n faktöriyeldi. Yasemin'de de 7 harf varsa kaç farklı şekilde sıralanabilir diyeceğiz hemen. 7 faktöriyel. Unutmayın. Bu kelimelerin kaç tanesinde sesli harfler alfabetik olarak sıralıdır? Şimdi bakın burayı iyi dinleyin. Benim Yasemin'i sıraladığım toplamda 7 faktöriyel durum var. Doğru mu? Bunların bazılarında sesli harfler diyor değil mi? Bunlar kim? A, E, I. Bunların bazılarında A, E, I sıralamasında bunlar. Bazılarında örneğin E, A, I, bazılarında I, E, A gidiyor böyle. Değil mi? Kaç kez sıralayabilirim? A, E ve I'yi kendi arasında kaç farklı şekilde sıralayabilirim? 3 faktöriyel, doğru mu? Yani 6 şekilde. Ben işte bu 6 tane sıralamanın sadece bir tanesini istiyorum, doğru mu? Alfabetik olarak sıralanmış halini istiyorum. Yani 7 faktöriyelin ben 6'da birini istiyorum arkadaşlar. Bu mantığı anladıysanız çoğu yerde size faydası olacaktır. Mutlaka iyi dinleyin burayı. O zaman burada cevabınız 7 faktöriyel bölü 6 olacaktır. Tabi hesaplaması birazcık uzun. O yüzden burada bırakıyoruz. Bu mantığı dediğim gibi diğer sorularda da kullanacağız. Şimdi örneğin son kısımla devam edelim yolumuza. Birbirinden farklı 4 matematik ve 3 fizik kitabı düz bir rafa kaç farklı şekilde sıralanır? Düz bir rafa koşul var mı? Şart koşul yok değil mi? Direkt yapıştırıyorsun. 4, 3 daha toplam benim 7 tane kitabım var. Düz bir sıraya 7 faktöriyel şekilde sıralanır diyorsun. Bitti. Fizik kitapları bir arada olmak üzere diyor.
Bu olayı her zaman duymuşsunuzdur. Ne yapacaksınız? Bir arada olmasını istiyorsanız bu fizik kitaplarını bağlayacaksınız, değil mi? Ve bunu bir kitap olarak düşüneceksiniz ve bu bir kitapla artık neyi sıralıyorsunuz? Geriye kalan matematik kitaplarını Mat 1, Mat 2, Mat 3, Mat 4 diyelim, bunları sıralıyorsunuz. Yani toplamda bir kitap burada, 4 kitap da burada var, 5 kitap sıralıyorsunuz. 5 faktöriyel. Ancak fizik kitapları kendi aralarında da yer değiştirebilir ve her yer değiştirme için yeni bir görüntü oluşur. O yüzden bunların kendi aralarındaki yer değiştirmesini de buraya ekliyorsunuz. Her yer değiştirmesi için 5 faktöriyel sıralama geliyor. Bakın buradaki her değiştirme için bu 5 faktöriyel yani 120 sıralama kendini tekrar ediyor. Çarpma yoluyla sayma. O yüzden çarpı diyorum. Bunlar kendi aralarında kaç farklı şekilde sıralanır? 3 faktöriyel. İki matematik kitabı arasında bir fizik kitabı olmak üzere. Hemen matematik kitaplarını yazın. Mat 1, Mat 2, Mat 3 ve Mat 4. Bunların arasında bir fizik kitabı olacak. Doğru mu? Öncelikle bu fizik kitapları buraya kaç farklı şekilde gelebilir? Fizik 1, fizik 2 ve fizik 3. Kaç farklı şekilde fizikler kendi aralarında sıralanabilir? 3 faktöriyel. Matematikler de kendi aralarında yer değiştirebilir. 4 faktöriyel. Cevabımız 3 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel gelecek. Şimdi herhangi iki fizik kitabı yan yana gelmemek üzere diyor. Getirmeyelim onları. Yani ne yapacağız? Yine matematiklerin arasına dizeceğiz ama burada şöyle bir durum da olacak. Mat 1, Mat 2, Mat 3, Mat 4. Bakın şöyle sınırlamıyor. Fizikler arada olsun demiyor. Yani fizikleri senin koyabileceğin yerler şöyle. Sağ ve en sağ ve en sola da koyabilirsin. Nasıl sıralayacaksın? Şöyle diyebilirsin. Öncelikle matematikler kendi aralarında sıralanır değil mi? Bunu bir yazalım. 4 faktöriyel yazdın. Şimdi elinde aldım fizik kitabını. İlk fizik kitabını koyabileceğin kaç yer var? 5 yer. Çarpı 5 diyorum. İkinci fizik kitabını birinciyi koyduktan sonra ikinci fizik kitabına 4 yer kaldı. Üçüncü fizik kitabına da 3 yer kaldı deyip sonucu buradan bulabilirsin. Şimdi <clears throat> bir sonraki sorumuza gelelim. Aralarında Ali ile Veli'nin bulunduğu 5 kişi düz bir sıraya. Ali Veli'nin sağında olmak üzere. Bakın az önceki mantığı hatırlayacağız şimdi. Kaç farklı şekilde sıralanır? Öncelikle Ali ve Veli'nin bulunduğu 5 kişi kendi arasında 5 faktöriyel şekilde sıralanır. Bakın bunların bazılarında Ali Veli'nin sağında, bazılarında solundaki konumdadır. Doğru mu? Yani iki farklı konumdadır. Peki ben bu iki farklı konumdan sadece hangisini istiyorum? Ali'nin Veli'nin sağında olduğu, yani birini istiyorum. 2'de 1 diyoruz cevaba, tamam mı? 5 faktöriyel bölü 2. 5 faktöriyel bu hesaplanabilir. 120 bölü 2'den cevabınız 60 olacak. Ali ile Veli yan yana olmamak koşulu ile diyor. Şimdi Ali ile Veli yan yana olmamak koşuluyla uzun uzun hesaplarsanız işte araya bir kişi koydum. Araya işte iki kişi koydum. Araya 3 kişi koydum ama bunları da kendi arasında hesapladım. Çok uzun iş. Onun yerine ne diyeceksiniz? Tüm durumdan yani 5 faktöriyelden istenmeyeni Ali ile Veli'yi bağlayın. Ali ile Veli'yi bağlayın. Yanlarına 3 kişi daha koyun.
Eksi. Şu an toplamda kaç farklı kişi varmış gibi görünüyor? 4. 4 faktöriyel çarpı Ali ile Veli yer de değiştirebilir. Çarpı 2 diyeceksiniz. Tamam. Yani 120 eksi 48'den cevabınız 10'dan 8 çıktı 2, 11'den 4 çıktı 72 gelecektir. Son bir soru tipi de şöyle görelim. 3, 4, 5, 6, 7, 8 sayısının rakamlarının yerleri değiştirilerek elde edilen 6 basamaklı doğal sayıların kaçında 4 rakamı 7'nin solunda bulunur? Tamamen şuradaki mantık. Bakın çocuklar, kaç farklı şekilde sıralayabilirim bunu? 6 faktöriyel. Peki bunların bazısında 4 7'nin solundadır, bazısında sağındadır. Ya başka bir durum var mı? Yok. O zaman yarısında solunda, yarısında sağında diyeceksiniz. Çarpı 1 bölü 2 solundakini bulmak için. Tamam. Aynı şekilde işte hesaplamak isterseniz 720 bölü 2'den 360 diyebilirsiniz. Peki bak burada farklı bir şey var. 5 rakamı 3'ün sağında 8'in solundadır. Yani 5 burada olacak, 3'ün sağında olacak, 8 solunda olacak. Yine aynı mantık. Bakın normalde tüm sıralamanız sizin kaç? 6 faktöriyel. Peki bunlar normalde burada sıraladığınız 6 faktöriyel durumda kaç farklı şekilde karşımıza çıkar? Kendi aralarında kaç farklı şekilde sıralanır? 3 faktöriyel. Doğru mu? Mutlaka bu sıralamalardan biriyle burada karşımıza çıkar. Ben hangisini istiyorum? Bir tanesini. Yani 3 faktöriyelde birini istiyorum. Yani 6 faktöriyel bölü 3 faktöriyel diyeceksiniz cevabınıza. 4 çarpı 3 faktöriyel bölü 3 faktöriyel derseniz bunlar gitti. 6 kere 5 30, 30'da 4'ü çarparsanız 120. Şimdi arkadaşlar bu videomuzda şunu gördük. Permütasyon, sayma ve permütasyonun temel mantığını temel soru tipleriyle gördük. Sıradaki videomuzda da daha çok sınava yönelik ve fikir yürütmemiz gereken soru tiplerini göreceğiz. Hemen bunun ardından o videoyu izlemeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.